Arkadaşlar, bu sizlerle Scary Teacher kızgın öğretmen oynayacağız. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki kaç gündür Scary Teacher oynamıyorum, video atmıyorum. Evet arkadaşlar, o yüzden de e, artık vaktim olduğunca sürede yani bu Scary Teacher videoları çekmek için de ödevlerim falan varken de çekmek biraz sıkıntılı ve ekran yasak. Benim ekran yasağım var anca hafta sonu. Yani böyle on yirmi dakika bakabilirim. Tek yirmi dakika, on dakika falan. O yüzden de çok gibi yapamıyorum. Video çekemiyorum. Şimdi Scary Teacher oynayacağız. Biliyorsunuz gibi Scary Teacher bizim kardan adamımızı mahvetmiş, ona bir ceza verelim diye düşünüyorum. Hemen diyor ki Missus'e bir ders verelim diyor ve yeni bir kardan adam oluşturalım diyor. Her zaman kileye gidiyorum çünkü kilerde bazen çok şey oluyor. Ve yani her zaman kileye gidiyorum. Neden bilmem ama gidiyorum. Bizim işimiz şu an yukarı katta. Ya inşallah giderse tabii. Hadi git aşağı kata, git aşağı aşağı. Şimdi biz e, gülle aldık. Sprey lazım. Şapka şimdi bulacağız, tamam mı arkadaşlar? Workshop, workshop. Ah, buldum, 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 buldum. Şükür. Şimdi arka kata çıkacağım. Aa, o da burada. Ne yapacağız? Dur. Sprey lazım. Bodrum'da sprey yok mu diye düşünüyorum. Nerede sprey? Hadi git git, ne olursun git. O şey gitti aşağı kata çünkü şunlar aşağı kata bir küre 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 diyorum. Küre kalacağız. Hadi. Evet. Ay canımız biraz gitti ama ne yapalım, olsun ya diyelim. Küremizi alıyoruz. Evet arkadaşlar. Ön kata çıkıyoruz. Tek yani şey sprey. Burada sprey de yok, anlamıyorum. Nerede acaba? Havuç.
Aldık. Ama sprey nerede onu bilmiyorum. Arkadaşlar dans ettiğinde bak. Burada burada süper. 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 Çok süper hem de. Şu an yani çok mutluyum. Gülüyorum. Bakın sıra sıra koyuyoruz. Sprey boya. Havuç. Aa, kömür. Aşağı hemen kömüre gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Aa, buraya doğru geliyor. Hayır gelme ne olur. Öldük. Ya şey nerede? Hayır ya çıkma. Çıkma ne olur çıkma. Ya biz kömürü unuttuk. Çıktı. Gözlerini unuttuk. Ya of. Ya görevimiz olmadı. Evet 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 ne olur ne olur ne olur devam et. Devam et devam et. Şu an mutluyum. Tek yani şey olması yukarı çıkması ve oradan kömür alıp. Ay, o da orada. Ne olacak? Ne olur o kadar uğraşmışken yani. Allah'tan görmedi zaten, görse de yani. Evet süpersin. Süpersin Scary Teacher. Süper. Yani on numara beş yıldız. Anladın mı? on numara beş yıldız. Evet. Biraz böyle dans ediyordum. Bize marifetlerini göster. Evet. Evet marifetlerini göster. Evet. Evet. Çok iyisin. Çok iyisin. Şu an. Şu an yani çok teşekkür ediyorum. Al hadi al hadi. Aldık. Hayır çıkma çıkma çıkma, beni dinle beni dinle. Hadi. Koş. Run. Run hadi run hadi hadi. Hayır hadi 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 hadi. Hadi. Ay ay koş.
Koy. Şapkayı da koy. Okey. Süper süpersin süpersin süpersin. Gel bakalım, sana bir sürprizimiz var. Ve run dediğine göre yani yan koşmak demek, kaç demek. Bu sesi niye kırmızı, niye kaçman gerekiyor diyor. Ve hemen nasıl istiysen çok güzel bir sürprizim var. O derece. Yani Allah'tan yakalamadı. Hadi. Görme bak, gözü kör gözü. Başladı, sesini açalım mı arkadaşlar?
Gotta make promise. Lunchtime.
Vurdu. Gülleye vurdu. <laughs> Arkadaşlar çok açtık. Gülleye vurdu görüyorsunuz gibi. Eli acıdı. Görüşürüz arkadaşlar. Reklam geldi. Diğer skate için videomda. Eğer istiyorsanız görüşürüz. Eğer istiyorsanız elli like ya da kırk yirmi like olursa sevinirim. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kanalıma abone olun. Yani bir abone olalım istiyorum ve böyle güzel videolar ve ayrıca da short, kutu açılımı, herhangi bir video yani biliyorsunuz gibi eğer like beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız e, PlayStation beşim var, böyle yedek böyle bir tane aldım böyle PlayStation beşi, onu size kesinlikle like vereceğim. Ama tek yapmanız gereken like atıp beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda diyeceksiniz. İsteyenlere akıl saat var. Ben bir tane e, abime akıl saat videosu açtım ya. Orada zaten bir akıl saat var. O kimse almadı ama istemiyorum des yani istiyorum diye bir yorum gelmedi. Eğer bu videoya o yorum gelirse yani akıl saat ya da PlayStation beş PlayStation beşin de çekilişini size göstereceğim. Bunu size göndereceğim. Eğer ama like beğenmeyi kesinlikle unutmayacaksınız. Eğer bir abone olursak istediğiniz videoları çekeyim. Bildiğiniz yani popüler olan bütün tarifleri böyle böyle hale hale hala <laughs> ee, bir sürü yapıyorsunuz gibi Dubai çikolatası deney video çekin. Sonra mesela Dubai çikolatası yedim ve tadı güzel. Yani çekeyim. Sonra Dubai çikolatası her şeyi denerim. Dubai gofreti denerim. Sonra Dubai yiyip pişmaniyesine denerim. Ama tek yapmanız gereken like beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.